Evet arkadaşlar, MegaHaberci'ye hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi burada e, Rev Up Launcher var. E, gördüğünüz gibi şuradan kontrol yapıyorsunuz. Burada ip var çekmek için. Ters şekilde tutarsanız dönmez ipi çektiğinizde kilitleniyor. Öyle bir özelliği var. Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şu iki kısmı aksesuarlar takılabiliyor. Örneğin e, mesela yön bulucu, nereye atacağını gösteren Custom Grip'ten aldım. Mesela bu takılabilir bir köşeye. Launcher Grip e, tutma şeyi, bu da takılabilir. Biz bunu şimdi takalım. Evet arkadaşlar, şimdi takacağım. Ee, İlk olarak bunu takıyoruz. Evet, böyle oldu. Ve buraya da e, yön bulucumuzu takıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi bir test yapacağız. Evet. Yapacağımız test Bakışın Şanov. Gördüğünüz gibi bu atıcıyla yapacağız. Evet, başlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bu atıcıyla daha az atı, atıyorsunuz. Ama ben e, önceden almıştım. O bozulmuştu. Şimdi yeniden aldığım için e, eskisi gibi atamıyorum. Yani birkaç gün sonra daha yapacağım. Normalde attığım zaman yani aşırı hızlı, L-Drago'dan daha hızlı bir şekilde dönmesi lazım. E, kırıldı yani, korkuyorum çok hızlı atmaya. İşte pek bir şey yok ama. Gördünüz. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi bu Rev Up Launcher. Testimizi yaptık ve burada sonlandırıyoruz. İyi günler.